Banyonla övünüyordun ya, gözün banyo görsün ya.
Canım benim. Ben banyomla övünürken...
Gönül'ün yüzünde böyle bir düşme gördüm zaten.
Övündün övündün.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben banyomla övünmedim.
İzlemiştir Yağmur'da.
Ben en başta dedim ki banyom altın kaplama değil, sadece bana özel. Ben banyomda hanlar hamamlar var demedim ki.
Bu kızın kime özel? Kayınvalidesine mi özel? Onun da ona özel.
Evimi hepiniz için çektim ama özellikle Gönülcüm banyomu seni izledim, senin için çektim. Ya o banyo nedir Allah aşkına ya?
Ha şöyle.
Canım benim, gerçekten izleyip gelmişsin.
Yağnur.
Bunu tuttum ama sadece sükse yapmaya değil, bak izleyip gelmişsin. Onun haricinde...
Bebeğim ben o banyoya girmem girmem, sen niye onu kilitliyorsun?
Canım ama o senin sorunun. Benim elimde o var ve o benim banyom. O banyo seninki de sana özel yapılmış belli. O da bana özel, evlendiğimde yapıldı. Benim için belli bir değeri var.
Bir de çok para falan vermişti değil mi kayınvalidesi? Öyle söylemişti
Evet.
10 bin liraydı sanırım.
burada.
10.000 TL kadar bir masrafı vardı.
Oo. O zaman sen benim kadar zevkli değilsin.
Böyle banyosunu çekmek, evini çekmek.
Evet, ne kadar güzel.
Bu ne hava böyle yani?
Hamamiye çocuklarınla onlar nasıl orada şenlik yapıyorlar biliyor musunuz?
Allah aşkına.
Bir de bu
Nilgün Hanım gelir gelmez bu havası ne gelininizde?
hava değil hayatım, biz öyle yaşıyoruz.
Biz hiç böyle bir şey gelip de kimseye lanse etmedik.
Biz öyle yaşıyoruz.
Benim bir dakika.
Hepimiz de yaşıyoruz ama biz banyomuzu falan filan hiç çekip
Ha.
Çekip gelmedik ki.
de sunmadık yani.
Çok güzel. 3 tane boy boy çocuğu var. Onları böyle bir anda böyle sokuyor.
Maşallah.
Onlar böyle hamam kültürünü öğretmeye çalışıyor. Bir ar niyet yok ki.
Ne gerek vardı? Hayır, ne gerek vardı ki?
Ne gerek var mı ayol?
Ya, gerek yok yani
Ben etik bulmadım.
Yani.
Yani
hamamına kadar.
Nilgün Hanım, ben bugünümüzde o hamam taşını pek etik bulmadım yani.
Buyur canım. Hamamiye. Neden?
Ben 41 yıllık evliyim. 40 sene önce benim banyomda vardı. Kaldırdım ben onu.
Gönül.
Evet Esra.
Yalnız şunu da söylemeden edemeyeceğim. Yağnur'un bir küveti mi desem, o banyo kısmı mı desem, ne desem senin banyonun tamamı kadar.
Hayırdır, Yağnur'a mı yaranmaya çalışıyorsunuz?
Aa!
Aa, senin de banyonu bir izleyelim Gönülcüm.
Yok artık.
Gönül'ün banyosu da varsa bir ekibimizden rica edelim.
İzleyelim. Gönül'ün banyosu derken Gönül'ün eski evindeki banyosu diyelim de yeni banyomla karışmasın.
Olsun, bir de onu izleyelim lütfen.
Ama daha düne kadar benim benim deyip duruyordun. Ne oldu?
Benim. İzleyin de görün hangimizinki güzel, seyirci karar versin.
Tabii ki benimki.
Şimdi kayınvalideme geldim. Şöyle burası benim birlikte kullandığım yatak odamdı. Şöyle bir kapı süsüm vardı. Kapımı açtım, giriyorum. Burada dolabı ve yatağı bıraktım. Geri işe yarayacak olan malzemelerimi aldım. Şurada bir düğün fotoğrafım vardı. Bu düğün fotoğrafını da aldıktan sonra kayınvalidem kendi fotoğrafını asmış. Sorun değil, asabilir tabii ki de. Şöyle bakın, burası benim banyom. Banyomu şöyle anahtarını çantamdan alayım bir saniye. Anahtarımı aldım. Açıyorum ve giriyorum bakın. Burası benim banyom.
Bu banyo bana özel yapıldı. Bu banyonun yer mermerini, tuvaletini, duşakabinini, havlu asmalığını, banyo dolabını, havlu panını, camını, her şeyini kendime göre seçtim. Burayı böyle kullandım. Bu banyoda makyaj yaptım, saç yaptım, giyindim, anılarım var. O yüzden ben bu banyonun kesinlikle kimse tarafından kullanılmasını istemiyorum. Kayınvalidemler de dahil. Bu banyoyu benden başka kimse kullanamaz. Kilitliyorum, gidiyorum. Gelince tekrardan açıyorum, kullanıyorum. Kayınvalideme geliyoruz, kalıyoruz. Kaldığım zaman kullanıyorum. Kalmadığım zamanlarda ise kapımı kilitleyip gidiyorum. Tekrardan şöyle kapımı kilitliyorum.
Yani dayanamıyorum söyleyeceğim. Birisi hayaller, birisi hayatlar.
Söyle canım.
Bravo.
Böyle bir şey olamaz.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi banyoları karşılaştırmaya başladınız da ben daha banyo en başından gösterilirken dedim ki kızlar benim banyomda beklediğiniz gibi altın varak vesaire yok. Sadece önemli olan benim olması dedim. Yağnur direkt
Herkesin kendi
Bebeğim.
buraya öyle geldi.
banyosu var ona bakılırsa. Ne özelliği var?
Gönülcüm, herkesin bir özel banyosu vardır.
Efendim canım.
Herkesin kendi şahsında kullandığı, benim de ayrı bir banyom var. Konu burada senin banyonun aslında güzelliği ve çirkinliği. Öyle bir banyonun üzerine kilit vurman. Yani sen neyi saklıyorsun hayatım?
Niye canım? Saklayacak şöyle kayınvalidemler orayı kullanmasın diye.
Neyi saklıyorsun? Orada saklayacak bir şey yok yani.
Var var, orada saklayacak çok şey var. Bir kere o banyo kesinlikle girilmesini istemediğim bir alan.
Yağnur, evini çok güzel gösterdin, güzel, biz de beğendik de bir şey soracağım. Bu kadar övdün övdün de evim kira dersen vallahi yıldırım şuraya, çok gülerim.
Sor hayatım.
Sanmam.
Yani şöyle söyleyeyim kızlar. Evet evim kira. Biz bu eve taşınırken benim kendi evim de var. Hatta bir tane değil birçok evim var.
He.
Kendi arazimiz de var. Yani ona hayalimdeki bir evi de yapacağım. Konu gerçekten maddiyat değil.
He.
Bu eve yeni taşındım. Çocuklarımın okuluna pandemi süresinde çocuklarımın okuluna yakın olduğu için taşındım. İnşallah yakında kendi evime taşınırım. Burada kalıp görürse asıl o büyük şato gibi evimi siz de görebilirsiniz.
İnşallah.
İyi ki gösteriş yapıyor diyordun Yağmurcuğum bize.
Keşke o alabileceğin şeyle, evle burada hava atsaydın. Kendinin bile olmadığı bir evle hava attın burada.
Ay Nilgün Hanım ya. Şuradan bir girişiniz vardı böyle havalı havalı. Neydi o haliniz sizin öyle?
Ay ben bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok istedim. Havalı geliyor. O şarkıyla çıkmak iste.
Ay niye söylemediniz o şarkıyı?
Ay bir yarın çıkarız, oynarız.
Ay keşke. Keşke biz de oynardık.
Hiç sorun değil o. Bizim Manisa'da herkes bilir Yağnur'umu. Düzen, gezme konusunda, giyim konusunda, sunum konularında herkes bilir yani.
Ya olabilir ama
Sosyal medyadan da takabilir.
Bu
Sadece gülüyorum
ne var
Manisa çok
ya.
Allah
küçük bir
Ay
Sanki
yer.
aşkına ya.
bizimkiler
Nilgün Hanım.
gülecek bir şey değil.
bilmiyor. Sanki bizimkiler hiçbir şey bilmiyor.
O zaman siz diyorsunuz
Bizimkiler ki...
Ya
Ya senin...
havalı geldiniz diye.
Ya...
Biz havalıyız.
Öyleyiz.
Nilgün Hanım,
Ay.
Benim gelinim öyle.
Nilgün Hanım, Nilgün Hanım.
Ben sizi göreceğim bakalım bu hafta sonuna kadar havanızı.
Bu Manisa çok küçük bir yer, merkez tanıyor gelininizi.
Yo, bütün Türkiye tanıyor gelinimi benim. Vallahi hanginizin gelini böyle güzeldir ama havalı, mavi gözlü, sarışın, oturmasını kalkmasını bilen, havalı, havalı geliyor, havalı geliyor.
Ay gerçekten evet. Bak Nilgün Hanım, bak canım benim.
Bak.
Biz buraya gelinimle gelirken mavi göz, sarışın, boy post, gelinimin endamı biz daha çok göze battık.
Canım.
Hadi ya, ben hiç öyle görmedim ama.
Anladın mı canım? Sen mavi göz sarışın istiyorsan burada bak bak.
Benim gelinim harikalar harika.
Mavi göz sarışın, boy post.
Ha,
Anladın mı?
Hepsine gülüyorum.
ayarladılar.
Senin gelinin 30 yaşında.
Bir de bana bir bakın. Hiç kendimi laflamadım şimdiye kadar, tamam mı?
Ya Fatma bir dakika ya, otur şuraya.
Önemli olan doğal olmak, doğal olmak.
Ay ben güzelliğini söylüyorum. Doğal her şeyinle, her şeyinle,
Uhu, doğalım. Var mı bir ihtiyacın?
Nilgün Hanım.
Nerem çirkin?
her şeyinle güzel.
Kraliçeyim.
Gönül.
Efendim Esra'cığım.
Ya ben kayınvalidenle seni gördüm.
Hı hı.
Biraz böyle şeydiniz, tartışıyordunuz, sesler yükseldi.
Sorma ya.
İzleyelim, ben merak ettim.
Ben de merak ettim.
Gönül neredesin?
Buradayım.
Gönül burada olduğunu söylediler senin.
Buradayım zaten.
Gönül o elindeki ne senin?
Telefon.
Yukarıda söylüyorlar. Kime söylemişsin sen yeni telefon aldım diye?
Evet.
Neyle aldın sen bunu?
Kartla.
Kaç paraya aldın? Ben bunu biliyorum fiyatını.
E niye soruyorsun o zaman kaç paraya aldın diye?
Biliyorum, biliyorum fiyatını da öğrenmek, teyit etmek istiyorum.
12.000 TL.
12.000 TL. Nereden vereceksin sen o 12.000 TL'yi?
Ben şimdi bunu hafta sonu kartla çektirdim. Pazartesi günü bileziklerimi bozdurup karta yatıracağım geri.
Bilezikleri bozduracağım.
Tabii bunlar 10.000 ediyor. Anıl da üstüne 2.000 koydu sağ olsun.
Peki bu bilezikler sade senin mi? Bana danıştın mı bozdurmak için?
Benim tabii ki. Biz seninle buraya gelirken nasıl konuştuk?
Kız...
Ben bir şey istemiyorum demedin mi?
Ama kızım şimdi onlar da benim de yani istemesem de istemesem de.
Senin hakkın yok. Ben yapan, yemeği yapan benim. Sen sadece tadıyorsun. Onu da zaten çoğunlukla bulamıyorsun. O yüzden senin bunlarda bir hakkın yok. Bu telefon da benim anamın ak sütü gibi helal. Burada ben ter döktüm bu telefonu alabilmek için.